Değerli üreticilerimiz, Agroida firmasından Mustafa Öztop. Bugün neredeyiz? Ege Tarım'la birlikte, Ziraat Mühendisi Tuğçe Hanım'la birlikte Manisa'dayız. Dün gece maalesef bölgede tatsız bir hadise cereyan etti. Neydi bu? Şu an yağmur yağıyor ama dün gece dolu zararı yaşadık. Tam da siz kiraz üreticilerinin kritik dönemindeyiz. Uykularınızın kaçtığı dönemdeyiz. Geçmişte yaptığımız çalışmalar vardı. Şimdi yine buna benzer bir çalışmayla ilgili sizin karşınızdayız. Detaylardaki hasarı görebileceksiniz. Çok ciddi bir hasar kaydı yok ama önemli bir dönemdeyiz. Şu an büyüme evresindeyiz. İhracata gidecek kiraz için bu hasar oluşturacaktır. Biliyorsunuz ki bizim yapacağımız bir takım uygulamalarla bu hasarı en düşük seviyeye indirip ihracat kirazını gönül rahatlığıyla verebileceksiniz. Bununla ilgili sizleri Ege Tarım'a bekliyorum. Manisa bölgesindeyiz. Birkaç gün buralarda hasar tespiti ve çalışmaları gerçekleştireceğiz. Ekibimizle beraber bölgedeyiz. Bu dolu zararı sadece kiraz için geçerli değil. Tüm bitki desenlerinde bir hasar var ama şu an en hassas olan bitki kiraz. Çünkü hasata doğru ilerliyoruz. İşin zor kısmını geçtik. Bu dakikada gol yememiz hepimizi üzecektir. Bununla ilgili çok kritik zamanlardayız. Yani biz şu an yağmur altında arazi geziyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü siz de yağmur altında ilaçlama yapacaksınız. Bir 48 saatlik dilimimiz var bu uygulamalarla ilgili. Ne kadar erken bahçenize girer, müdahalede bulunursanız kurtarma şansınız o kadar yüksek olur. Yani çamur demeden girebildiğiniz an bahçenize girmenizi istiyorum. Bu uygulamalar çok ciddi maliyet getiren uygulamalar değil. Aksine size karlılık getirecek uygulamalar. Lütfen bahçelerinizle ilgili bir probleminiz varsa bizlere ulaşın. Manisa'ya gelin, Ege Tarım'a gelin, bir çayımızı için. Bölgedeyiz, sahadayız. Bu konuyu beraber üstesinden gelelim. Agroida ile gelecek tarımda.